Ben olayın aslını bilmiyorum. Böyle bir şey duydum ama ne kadar doğrudur bilmiyorum.
Buna maruz kalanlar açıklamalar yaptılar hocam.
Yani yani evet, eğer böyle bir açıklama varsa ben onları görmedim.
Ee, videolar çekerek.
Ee, ne okudum ne dinledim. Bir bakayım, bir inceleyeyim.
Evet.
Ee, eğer bir kişi söylüyorsa hani belki o zaman yalan olabilir ama otuz kız otuzu da aynı şeyi söylüyorsa bunun yalan olma ihtimali yok yani. Eğer biz otuz kişinin şehadetini kabul etmeyeceksek o zaman şahitlik müessesesini tümden kaldıralım kardeşim. O zaman mahkemelerde şahit diye bir şey olmasın.
Evet.
otuz tane kızın şahitliğini reddedeceksek o zaman şahitlik diye bir şey kaldıralım mahkemelerden. Yani normal şartlarda, karakollarda, emniyette böyle bir uygulama yok. Mesela biz de mesela on gün nezarette kaldık. Ben kötü muamele görmedim şahsen. Hapishanede de ben kötü muamele görmedim. Yani yalnız bırakılma, psikolojik işkence, tecridin dışında, yani dayak gibi vesaire böyle çıplak, e, çıplatma gibi, yani üstünü başını açma gibi öyle bir şey ben karşılaşmadım. Ama bana yapılmayan şey başkalarına yapılmış da olabilir. Ben yani yapmışlarsa da e, yani çok da şaşırmam yani. Çünkü buna benzer başka şeyler de olabiliyor. Yani mesela bazen e, kameraların önünde bile görmüyor. Polis o anda farkında değil kameranın. Birisi çekiyor. Kameraların bile çektiği bazı olaylar var. Biliyoruz yani. Ya mesela bizim arkadaşlarımız diyelim ki basın açıklaması yapacaklar. Müdahale ediliyor. Ondan sonra işte millet e, biraz e, sağa sola e, dağılınca köşeye sıkıştırdığı adamı köşeye sıkıştırdığı adamı kimsenin görmediği bir yerde polis e, aracının oraya bir yere sıkıştırıp kamera yok diye düşünerek ver Allah ver dövdüklerini biz biliyoruz. Bizim arkadaşlarımızın başına geldi.
Sinkaflı küfürlerle.
Evet, sinkaflı küfürler, e, arabaya bindirirken vurmalar, bunlar biliyoruz.
Evet.
Arabanın içinde küfretmeler, arabanın içinde bir bayan kardeşimizin başörtüsü çekildi. Şahidi var. Hatta yirmi iki Nisan Adana olayında iki bin on yedideki bizim basın açıklaması yapmamıza polisin çok sert müdahalesi esnasında bir bayan polis başörtülü bir hanım kardeşimizin başörtüsünü çekiyor.
Evet.
Kamera görüntüleri var, gösterebiliriz. İnternette de var. Bunun da bir sürü şahidi de var. Ne on, ne yirmi, ne otuz. Binlerce insan şahit ve kamera görüntüsü var. O polise ne yapıldı? Hiçbir şey yapılmadı. Adana'da bir tane Suriyeli iki metre mesafeden, üç, üç, üç metre mesafeden kalbinden vurdu mu vurmadı mı? Adana polisinden birisi. Tüm emniyeti kastetmiyorum. Böyle yapanlar var mı? Var.
Yani buna benzer uygulamalar. Ee, mesela hatta bakın mesela on beş Temmuz gecesinde askerlerin üstü soyulmadı mı? Şimdi Amerikan conoları askerimize çuval geçirdiğini hala konuşuyoruz. Ama o gece askere müdahale eden darbeci olduğu düşünülerek müdahale edilen askerler üstü başı soyulmadı mı? Herkesin gözü önünde. Şimdi bu, bu doğru mu? Yakala götür, mahkeme karar versin yani. Sen yapman gerekeni yap, yakala. Suçlu mu, suçsuz mu, bilerek mi gelmiş, bilmeyerek mi gelmiş? Neyse mahkeme kararını verecek yani. Sen neden askeri çıtlatıyorsun yani? Şimdi herkesin gözü önünde askeri bile elbisesini soyan zihniyet, kimsenin görmediği bir emniyette, bir karanlık bir odada bunu yapsa ben şaşırmam yani. Ama yapmış mıdır bilmiyorum. Böyle bir iddiada bulunamam. Ama bu Türkiye'de bu olur mu? Olur. Ama her yerde mi? Hayır. Her polis mi? Hayır. Bu da iftira olur. Yani koskoca emniyet teşkilatını böyle hepsini zan altında bırakmak, o da iftira olur. O da caiz değil yani. Ama böyleleri de var mıdır? Olabilir. A K P üstünü kapatmasın. Varsa olayın üzerine gitsin. Özlem Hanım'ın kendisinin başına gelseydi böyle bir şey Allah etmeye, kendisi buna razı olur muydu? Yani burada bir bayan olarak özellikle ona düşer yani. Eğer böyle bir şey varsa inceleyelim demesi lazım. Hemen yok böyle bir şey falan deyip de örtbas etmeye gerek yok. Nice görüntüler var. Polisler adamı durduruyor, ver Allah ver dövmeye başlıyor. Nice görüntüler var. Özlem Hanım'a gönderelim eğer istiyorsa yani. Bunlar görüntüler var. Yani bunları yapan emniyetten bazı kimseler olabilir. Her kurumda, her kurumda kötü insan olur, iyi insan olur. Bütün bir kurumu suçlamak doğru değil. Şimdi bizim içimizden birisi kötü bir şey yapsa, bu hepimizi suçlarlarsa olur mu yani? Olmaz. Onun gibi şimdi emniyetten de üç beş kişi böyle kötülük yapıyor olabilir. Onların cezasının verilmesi gerekir. Örtbas etmeye de gerek yok. Her kurumda kötü insan vardır. Psikopat insan da olabilir. Namussuz da olabilir. Belki de kızları seyretmek için çırılçıplak soymaktan, onlar böyle izlemekten zevk aldılar. Böyleleri de olabilir. Yani bunu niye örtbas ediyorlar? Bir inceleyelim demesi gerekirdi. Yani meclis çatısı altında bunlar konuşulmayacak da nerede konuşulacak? Nerede konuşulacak? Şimdi bu bilgileri götürse başka bir devlette konuşsaydı Ömer Bey, Ömer Faruk Bey, E, derlerdi ki sen vatan hainliği yapıyorsun, gidip de Türkiye'nin sorunlarını başka devlette konuşuyorsun. Bunu medya önünde konuşsaydı derler ki işte sen şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Ya adam geliyor bunu parlamentoda konuşuyor. Daha nerede konuşsun ya? Ya bunun yeri parlamento ya, millet meclisi. Milletin derdini orada bir milletin vekili konuşmayacak da kim konuşacak? Bu milletin parlamentosunda, milletin meclisinde milletin sorunları konuşulmayacaksa nerede konuşulacak? Terörize ediyormuş da bilmem neymiş de. Niye terörize etsin? Böyle bir olay varsa bunu araştıralım diyor. Hepsi bu. Neden önünü kapatıyorsun? Yoksa böyle bir olay, iftiraysa e, araştırma komisyonu kurulsun, araştırılsın. Temizse tamam açıklarsınız, böyle bir olay yokmuş dersiniz. Biz de seviniriz yani. Neden örtbas etmeye çalışıyorsunuz? Demek ki korktuğumuz bir şey var.